İnat ettiler ama hepsini tütsüleyeceğiz.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Peki kanka. Kanka hızlı giriyor. Arkamdan gelin ya. Öyle mi diyorsun, okey. Bekle bekle, hiç gösterme.
Spike bende.
Spike düştü.
Çanta yolda.
Enerji bu.
Çanta yolda.
Burada arkada.
Biri indi. Bomba!
Heaven var iki.
Spike yerinde.
Ah be tatlım. Bitti. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Yes be!
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop! Ben kaptım.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Silah lazım. Silah lazım.
K O's'te tam çek kanka. Herkes şeyde para var, I S O'da para var.
Hadi hızlarını keselim.
Side var bir.
Ultim hazır. Bomba!
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Aldım aldım side.
Biri gitti.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Bıçak atıldı. Spike düştü.
Sage mid'den bakıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Solun kapalı, önüne bak, önüne bak.
Etkisiz.
Enti enti.
Ben işlerini bitiririm. Siz hayatta kalmaya bakın.
Silah lazım.
Kanka hep beraber gitsek aslında yapacağız da.
Teşekkür ederim.
Çok ayrı oynuyoruz. Ayrı oynamamızın bir manası yok. Zaten dört entry'yiz yani. Birlikte oynamamız gerekiyor.
Biriniz istesin alayım. Teo iste.
Orada.
Bakın şimdi.
Dikkatimi kap.
Bomba! Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Flash bombası.
Ya of koluma ya. yetmiş o mu? Bir de, bir daha orada, bir daha orada. Teo. Bir daha.
Gözlerini kapatalım.
Bir daha mı?
Öldü.
Jet'in yanı var, solu var. Yardım edin adama.
Bir düşman kaldı.
Aşağıdaydı bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Low kanka baya. Helal eline sağlık. Spike sendeyken çok gitmesen iyi olur ya.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir? Hmm. Bunu biraz düşüneyim.
Gel bak mesela hepimiz B'ye gidiyoruz. B'ye gidelim. Spike arka tarafta kalmasın.
Çatırdatalım. Bomba! Çanta yolda.
Odaklanıyorum.
Çanta yolda.
Yakın var.
Biri gitti.
Bıçak atıldı. Dolduruyorum. Biri sindirildi.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Dolduruyorum.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar. Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
Silah lazım.
Almıyorum.
Dolduruyorum. Biz çalalım, onlar oynasın. Ah! Kızdım ama.
Parla.
Bomba!
Oye!
Arkaya baksana Jet geliyor ya.
Canavar geliyor.
Orada. Ortada düşman var.
Yakıştırın.
Bomba dostum yolda. Spike taşıyıcısı var.
Spike A'da düştü.
O nasıl iş ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile.
Bak işte bundan bahsediyorum. Biz çok bekleyince bu sefer gelmiyor. Yani geliyorlar, üstümüze geliyorlar.
Alırız kanka.
Tamam geleyim mi? Ya sese koşuyorlar işte, hızlı gidip sayda kurulsak var ya hiçbir şey yapamazlar. Herkes dağılıyor, dağıldığı için bu sefer de kalıyoruz ortada. H S'ydi o.
Bomba!
Odaklanıyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ortada düşman görüldü. Spike B'de düştü.
Abi şu işe bakar mısın ya?
Yetersizsin. Yük kalmadı.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmuyor ki öyle işte.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Kanka Spike'ı da ben taşıyayım. Gelin ben kurayım, sa- sayda kurularım. Bak çok saçma açılıyor. Yakın geldi, yakın geldi. Bir kişi bile sıkmaz mı yani ya?
Spike A'da düştü.
Hedefi bu.
Oye! Canavar geliyor.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Kanka şu beraber oynama şeyini bir atlatalım. Bak iki round daha alacağız. Onun sonrasında zaten savunma ya. Çok zor bir şey değil yani ya bu. Orba alayım, ultiyle gireceğim.
Baskılıyorum.
İkisi sindirildi.
Ya bir de cesaretliler.
Flash bombası.
Bunun cesaret nereden geliyor ya?
Dolduruyorum.
Ultim hazır. Bomba dostum yolda.
Parla.
Dön dön hemen döndür gel. Mide gel. Şurada mıydı ya?
Orada.
Yanlış mı gördüm?
Odaklanın.
Spike.
Spike'ı aldım.
Spike ortada düştü.
Şimdi baş...
Sabah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Temizlendi. Şurada. Baskılıyorum.
on bir miyiz lan?
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ultim hazır.
Evet.
Hangi teneke bu kadar etkili?
<clears throat>
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın. Bu son şansımız. Silah lazım. Silah lazım.
Şurada. Destek lazım. Kısıtlanıyor. Kim? Biri sindirildi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hedefi.
Bomba.
Spike yerleştirildi.
Tut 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 tut.
Parla.
A'da düşman.
Fırsat yok.
Sobe.
Titriyecek.
Ah, kızdım ama.
İyileştiriyor.
Flash bombası.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Çok önden gidersem kusuruma bakma. Fırsat.
Az önceki eli verdik değil mi? Evet. Vermiş. Şu an mükemmel bir oyuncuyuz. Takımca mükemmeliz.
Jet oradan onları püskürsene, gel takas edelim şerifleri.
Sabaha kadar.
Görmedi.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Bak girip kuruyorlar. Bizim de yapmamız gereken buydu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen kimsin ki bir mermi tek çekiyorsun ya.
Birkaç mermi bana koymaz. Siz narin insanlar için durum farklı tabii.
Evet evet hiç çekmeyin. Jet hiç çekme kanka.
Dolduruyorum.
Şöyle şurada dursana.
Orada.
Sat onu kanka.
Kurtaracağız biliyorum. Bomba! Burası.
Mid oynuyor kalabalık.
Dolduruyorum.
Kanka.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Ee, şimdi planımız ne?
Şey o. Ses gitmiyor ya. Saçmalığa bakar mısın ya?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. A'da birden fazla düşman.
Güm!
Bakar mısın şu işe ya?
Ne görecekler?
Yemin ederim.
Parla.
Dolduruyorum.
Bomba atıldı.
Sağda ikisi de. Sola geçti. Jet gitme kanka. Spike burada, bir yere gitme.
Bıçak atıldı.
Bir düşman kaldı.
Düşman düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Bir dahakine makineye dikkat edin.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için
Var mı bana alan? Var mı bana alan?
İso kanka kendine de çek, bana da kalıyor büyük ihtimalle ya. Atabilir misin? Bir şey sat al ya. Tam kalkan çekmişim o kadar.
Bomba!
Yorumsuz, gerçekten yorumsuz.
Ah, kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedefi bu. Buraya kadar.
Spike yerleştirildi.
Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren? Olmaz, yerimde duramam.
İso kanka gelsene buraya. Seninle oynayalım. Gel gel, hızlı gel. Yaptıkları olaya bakar mısın şurada ya?
Bir şeyler patlatmam lazım. Bomba! Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Param yük kalmadı.
gözlerini kapatalım.
Arka var, ses geldi. Site.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Dolduruyorum.
Bırakın çürüsün.
Ortada.
Hararet yapan var mı? İnsanların yorulabildiğini biliyorum.
Bomba!
Kimse kaçamaz. Flash bombası.
Helal olsun ya, vallahi hiçbir şey demiyorum.
Spike B'de düştü.
B'de düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birini indirdim. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Söylenecek çok şey var da işte dilimiz varmıyor.
Var mı bana alan?
Dikkatimi
Hop, ciao.
Bomba! Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda. Silah var. Spike A'da.
Onu da alamayın ha. Oradan gelecek Keo. Önden gelecek sağından.
Spike burada. Buraya bakıyorum.
O P vardı, sonra alırsınız
Buraya bakıyorum.
Orada.
onu. Şimdi ulti açar, hepsini paramparça eder Heaven'dan. Bak da gör.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi ya, bravo valla. Mükemmel. Aşırı iyiyiz.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçı rahatlarım.
Var mı bana alan? Silah var.
Şurada. Şurada. Baskılıyorum. İkisi parçala.
Bomba!
Flash panosu.
Oye! Canavar geliyor.
Şimdi baş başayız.
Gel kanka gel.
Ultim hazır.
Ama öldüm ben.
Spike
Gekko
Dostlarımı yok
yerleştirildi.
yüz yemiş bu arada.
edemezsiniz.
H S'ymiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ya. Dönüp gidip oradan açacak Allah'ım. Yol açık ha. Sağın da geldi bak ha.
Sıradaki.
Son sayı.
Her savaş bir derstir. Düşman yakında.
Bomba!
Hedefi. Dolduruyor.
Spike A'da düştü. Ne görecekler?
A'da birden bomba dostum yolda.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Etkisizleştiriyor.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Ya Musa bak.
Kalanlar dinlensin. Ben ortalığı toplarım.
<laughs>
Ah, ölümün senfonisi. Merak etme. İnsan.
Jet direkt kapının girişine smoke atsana.
Orada.
C'ni at hele hemen. Bana az gelir gibi de. Bakacağım.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ah, kızdım ama.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, ben salıyorum ya. Yeter.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Çok iyi ya, bravo, mükemmel oynuyor.
Saldıranlar kazandı.
Yayında bu kadar, teşekkür ederim.